Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. A B D tarafında veriler vardı. Beklediğimiz gibi sonuçları oldu. Aynı zamanda borsa tarafında yine hüsranla geçen bir gün izledik. Bu arada ben ikinci kademe alımımı da borsada gerçekleştirdim bugün. İlerleyen dakikalarda videoda onları da anlatacağım. Altın tarafında çok hafif bir geri çekilme oldu. Neden oldu? Bunlarla da ilgili e, bilgiler vereceğim. Zaten dün ve daha önceki günlerde Perşembe ve Cuma günleri alım fırsatı olabilir demiştim. Ama bu alım fırsatları çok aşırı düşüşler olarak değil de e, ufak bir geri çekilme gelen verilere göre olacaktır demiştim. Bunları da bugün yaşadık. İsterseniz videomuza vakit geçirmeden başlayalım. Bu arada vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize teşekkür ederim. Yine lütfen ufak da olsa e, yorumlarınız ve beğenilerinizle destek vermeyi ihmal etmeyin lütfen. Altın tarafıyla başlayalım. Şu an için yüzde sıfır nokta yetmiş iki bir düşüş var ons altın tarafında iki bin altı yüz elli üç dolarda. E bunu neden olduğunu isterseniz hemen açıklayalım. Bugün biliyorsunuz e, kişisel tüketim harcamaları verisi vardı ve Fed buna çok dikkat ediyordu. Biliyorsunuz e, faiz indirimleri konusunda karar verebilmek için öncü enflasyon göstergesi diyordu. Bakalım bugün bu veri nasıl geldi? Çekirdek kişisel tüketim harcamaları aylık bazda yüzde sıfır nokta iki bir artış beklenirken yüzde sıfır nokta bire düştü arkadaşlar. Yani harcamalarda bir düşüş var ve piyasa enflasyon üretmiyor. Yani şimdi normal zamanlarda olsaydı evet e, enflasyon düşecek, bu veri güzel geldi. Artık e, Fed'in faiz indirme ihtimali yükseldi deyip ons altın, ons gümüşte yükselişleri görecektik. Fakat bu sefer böyle olmadı. Neden böyle olmadı? Zaten e, beklentimiz de bu yöndeydi. Şu anda piyasa bunu nasıl fiyatlıyor arkadaşlar? Bir yumuşak iniş var Amerika Birleşik Devletleri tarafından. Resesyon olmayacak. Bakın kişisel tüketim harcamalarında kısmi bir düşüş var. Sert bir düşüş yok. Eğer çok sert bir düşüş olsaydı resesyon kaygılarını tetiklemiş olacaktı piyasanın. Fakat burada baktığınızda enflasyonda az da olsa bir düşüş olacağına ilişkin bir gösterge görüyoruz. Yıllık bazda da beklendiği gibi yüzde iki nokta yedi geldi kişisel çekirdek e, tüketim harcamaları. İşte bunun sonucunda da piyasalardaki Fed'in faiz indirimi beklentisi neredeyse yarı yarıya oldu. Kasım ayında yüzde yirmi beş faiz indirimi bekleyenler yüzde kırk üç nokta sekiz, yüzde elli faiz indirimi bekleyenler yüzde elli altı nokta iki. Fakat bugün e, Yellen'ın da konuşması vardı. Ekonominin yumuşak iniş yolunda olduğunu, enflasyon hedefine ulaşmanın son adımının konut maliyetlerini düşürmek olduğunu belirtti. E zaten gelen verilerde bu aralar sanki yumuşak bir iniş olacağını gösteriyor. İşte bu yüzden de Fed'in yirmi beş baz puan faiz indirme ihtimalinin yükselmesiyle birlikte ons altında bir miktar geri çekilme bugün gördük. Zaten bekliyorduk böyle bir geri çekilme olabilir, alım fırsatı gelebilir diye. Gram altın iki bin dokuz yüz on yedi T L, yüzde sıfır nokta elli altı bir düşüş var. Bugün gün içerisinde iki bin dokuz yüz otuz yedi T L'ye kadar çıktı gram altın, fakat sonrasında gelen verilerden sonra aşağı yönlü bir hareket gördük. Kapalı çarşıda da bugün gram altın üç bin seksen T L üç bin doksan T L arasında alıcı buluyordu. Tabi gram altındaki düşüşler dolar T L'den bir destek gelmediği için onsa bağlı olarak e, fiyatlanıyor. Ons aşağı geldiğinde gram altında aşağı yönlü hareket ediyor. Peki bundan sonrası için isterseniz şöyle küçük bir analiz yapalım. Niçin ufak ufak geri çekilmeler dışında altın tarafında bir indirim, bir düşüş, bir düzeltme beklemiyoruz? Çünkü arkadaşlar Orta Doğu'da gerginlik bitecek mi? Hayır, her geçen gün e, üzerine koyarak e, stres seviyesini arttırıyor. Bugün yine e, Lübnan-İsrail tarafında çatışmaların daha da hararetlendiğini gördük ve bu altının tansiyonunu hep üst seviyede tutmaya yardım ediyor. Bir diğer taraftan e, Çin'deki parasal genişleme adımları ki dünkü videomda bundan e, daha geniş bir şekilde bahsetmiştim. E, burada da parasal genişleme ile birlikte Çin tarafında hem merkez bankalarının alış yapmasının dışında e, parasal genişleme ile birlikte e, Çin halkının da e, çok sevdiği yatırım aracı altına yönelmesi işten bile değil. Bu da altına olan talebi Çin tarafında artıracaktır. Aynı zamanda bu e, Çin'deki rahatlama, parasal genişleme tüm Asya borsalarına da yayıldı. Bununla birlikte dünya borsalarında da bir hareketlenme gördük özellikle dünden itibaren. Bu etkilerin önümüzdeki hafta başından itibaren yavaş yavaş sonlanmasını ve daha sonrasında ons altının yine ufak ufak yükselmeye başlamasını bekliyoruz. Özellikle Ekim ayına girdikten sonra Kasım ayındaki e, faiz indirim beklentileriyle birlikte yükselişler tekrar devam edecektir. Aynı şekilde e, ons altının yükselmesi gram altını da yükseliş yönünde etkileyecektir ki dolar T L'den de bir muhtemelen destek gelmesini de Ekim ayında bekliyoruz. Ons altında yüzde birin altındaki geri çekilmelerine karşılık ons gümüşte biliyorsunuz ons altın ve ons gümüş birlikte hareket etseler de yükselirken gümüş hızlı yükselir, düşerken de gümüş hızlı düşer. Bugün de yüzde bir nokta yirmi altı bir düşüş var. Ons gümüş tarafında otuz bir dolar altmış bir sent seviyesinde toparlanmaları dediğim gibi önümüzdeki hafta E, pazartesi salı gününden sonra göreceğiz. Bu pazartesi muhtemelen e, alım fırsatı değerlendirmek isteyenler için bir fırsat olacaktır. Aynı şekilde gram gümüş tarafında da otuz dört lira yetmiş dört kuruş. Burada da yüzde bir nokta seksen iki bir düşüş var. Fakat beklentilerimiz e, yükseliş yönünde olacaktır. otuz beş T L'nin üzerinde kaldığı süre içerisinde kısa sürede kırklı seviyelerin gelmesini bekliyorum. Darphane altın sertifikası yine piyasanın altın enstrümanı olarak en üst seviyede fiyatlanan enstrüman. E, şu anda kapanış e, fiyatı olarak otuz bir lira altmış iki kuruş, yüzde sıfır nokta on altı bir yükselişle kapattı. Yine gördüğünüz gibi bankalar arası kurunda, serbest piyasa kurunun da üzerinde bir fiyatlamayla bizi mahcup etmeden devam eden bir darphane altın sertifikası var. G M S T R gümüş fonuna gelince burada da tabii ki e, gümüşteki ve doğa ve genel olarak kıymetli metallerdeki düşüşle birlikte G M S T R gümüş fonu da iki yüz on dört lira yirmi kuruş seviyesinde yüzde sıfır nokta yetmiş yedi bir düşüş var. İşte burada da aynen her zaman söylemiş olduğumuz gibi altından hızlı yükseliş, düşüşlerde de altından hızlı düşüşleri burada da görüyoruz. Fakat önümüzdeki hafta başından itibaren yükselişler devam edecek. Dolar endeksinde o beklediğimiz geri çekilme bugün bir miktar gerçekleşti, yüze yaklaştı ama bugün bunun etkisini çok fazla göremedik çünkü e, gelen veriler, dün ve bugün gelen veriler e, Fed'in az önce de söylediğim gibi Kasım ayında yirmi beş baz puan indirme ihtimalini kuvvetlendirdiği için böyle oldu. Yoksa bu düşüşler, veriler tam tersi gelseydi altında çok hızlı bir yükselişi görürdük. A B D on yıllıklarında üç nokta yetmiş dördü görüyoruz. yüzde bir nokta yirmi sekiz bir yükseliş var. Bir talep geldi A B D on yıllıklara bugün. Bunun neden olduğunu açıklamak gerekirse e, bence e, jeopolitik riskler fiyatlanıyor. Güvenli liman olarak e, on yıllıklar biliyorsunuz çalışıyor. Birinci sırada A B D on yıllıkları, daha sonra altın ve kıymetli metaller geliyor. İşte bugün e, savaş ortamının, savaş çağrışımlarının iyice artması İsrail, e, Lübnan arasında e, bu geri çekilmeyi, yani on yıllıklara olan talebi getirdi. Eğer ki ev, araba, arsa vesaire farklı bir yere yatırım yapmak dışında bir amacınız yoksa e, kıymetli metallerden çıkmak çok akıllıca olmayabilir. Hatta düşüşleri alım fırsatı olarak görüp alım yapmak çok daha mantıklı olacaktır. Tabii bunların arasında şunu da sayıyorum. E, çünkü benim de yaptığım bir şey olduğu için söylüyorum. Ben portföyümde e, fırsat gördüğümde mutlaka hisse senetleri de bulunduruyorum.
Bunu biliyorsunuz, bir buçuk yıldır e, beraberiz. E, kanalımın düzenli izleyicileri hatırlayacaktır. Borsanın şu anda alım için uygun seviyelerde olduğunu, diplerde olduğunu düşünüyorum. Kademeli olarak alım yapılabileceğini düşünüyorum ki ben de alıyorum. Hatta bugün videomun bugün videomun başında da söyledim. İkinci kademe alımımı da yaptım. dokuz bin yedi yüzün hemen üzerindeki seviyelerden bir kademe daha alım e, hakkım kaldı. Onu ya dokuz bin yedi yüzün altından ya da on bin seviyesinin üzerinde kalıcı olduğuna ikna olduğum zaman yapacağım üçüncü kademe alımı. Yani uzun sözün kısası elimizdeki altınımıza, gümüşümüze, e, G M S T R gümüş fonumuza, darphane altın sertifikamıza sahip çıkıyoruz arkadaşlar. Kimseye kaptırmıyoruz. Bir amacımız yoksa satmıyoruz. Tekrar oldu ama eğer ki dediğim gibi ev, araba, arsa bir şey almayacaksanız, bir hedefiniz yoksa altınızı, gümüşünüzü satmıyorsunuz. Şimdi borsa tarafına gelelim arkadaşlar. Borsa tarafı gerçekten oldukça sıkıntılı bir şekilde devam ediyor. Fakat ben her zaman söylediğim gibi e, bana sorarsanız dokuz bin yedi yüz seviyesi artık borsada bir dip oldu. Burası çok sağlam bir dip olarak çalışıyor. Fakat tabii e, nakit akışı bir şekilde borsaya gelmediği sürece o yükselişleri göremeyeceğiz. Ama öyle bir kemikleşmiş kitle var ki artık bu seviyelerden, dokuz bin yedi yüzlü seviyelerden satmıyorlar arkadaşlar. Burada e, sabırla bekleyen çok büyük bir kitle var ve bir süre sonra e, şartlar oluştuğunda bir şekilde borsa tetiklenecek ve hızla yukarı doğru gidecek diye düşünüyorum. Orta ve uzun vadeli yatırımcı için iki bin yirmi beş yılı için planlar yapanlar için de bu seviyeler gerçekten e, çok güzel seviyeler. E, borsa yatırımı da bir şekilde kısa vadeli yatırım değil arkadaşlar. Orta ve uzun vadeli düşünmek gerekiyor. Yani en azından e, iki bin yirmi beş yılının birinci çeyreğinden sonrasını minimum hedeflemek gerekiyor ki ben daha da uzun süreli hedeflerim var. Eğer ki borsa tabii kopup giderse kar realizasyonumu yaparım. Hiç affetmem orada. Ama böyle kademeli ufak ufak yükseliyorsa orta ve uzun vadede beklerim ve bu seviyelerden yükselmeye başlayan borsa uygun ortamı bulursa altından da yüksek getiri getireceğine de eminim. Bu yüzden çok fazla enseyi karartmamak lazım. Şu anda hala pozisyon e, bulunduran arkadaşlarımız varsa e, kötü günler olasılığından iyi günler olasılığı çok daha fazla. E, bana her gün bir iki işte WhatsApp'tan mesaj geliyor, telefon eden arkadaşlarımız var, samimiyetimizin olduğu arkadaşlar. Bunların sayısı arttı. Bunların sayısı artınca da heh, işte diyorum ki artık yükselme zamanı gelmiş. Buna böyle inanıyorum. E, bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, gelelim şimdi ben bugün hangi hisse senetlerini aldım? Hep soruyorsunuz. Ben hisse senedi ismi söylemiyorum. Geçen sefer aldığım sektörler hangileri ise o sektörlerden yine aldım arkadaşlar. Uygun olanları, fiyatlanmamış olanları, minimum altı ay önceki fiyatlarına gelmemiş olanlarını seçtim ve Oradan hem daha önceki aldıklarıma ilaveler yaptım hem de aynı sektörde çeşitlenmelere gittim. Neydi bu sektörler? Bankacılık sektörü, holdingler, gıda perakende, enerji sektörü ve inşaat sektörü. Otomotiv sektöründen bu aralar uzak durmayı e, seçiyorum. Çünkü otomobil piyasası biraz karışık. Şu an için biraz o piyasayı gözlemek lazım. Orada çok uygun hisse senetleri olmasına rağmen ben portföyümde şu an için yer vermeyi düşünmedim arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hafta sonu tekrar farklı videolarla da birlikte oluruz. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın, mutlu hafta sonları diliyorum.